Ağaç dosttur.
Mama Mini'nin pizza restoranına girmek için bekleyenlere bakın. Vito, müşterilerin nerede?
Nerede olacak? Mama Mini'nin yerinde. Hayır Signor Mini, Vito restoranını sana satmayacak.
Bu ağaçta ne yetişiyor? Sıkı durun. Lazanya!
Lazanya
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 mı?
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 Ağaçlara bayılıyorum.
Şimdi tekrar Eddie Gormand'la yemek dünyasına dönüyoruz.
Ha, çabuk ve doğrudan lazanya veren ağaç kısmına geç hadi.
İtalya'da bir şehirden canlı yayın yapıyoruz. Tam olarak İtalya'nın neresinde olduğunu söyleyemem ama burası muhteşem. En muhteşem şey de işte tam burada. Bakın. İşte bu lazanya. Bu ağaç gerçekten lazanya veriyor. Dünyada bunu yapan tek ağaç.
Oraya ne kadar çabuk gidebiliriz.
Ürünü topladıkları bir görüntümüz var. Burada lazanya hasadını görüyorsunuz. Sabah erkenden tomurcuklar tamamen açıkken topluyorlar onları.
Doğruca havaalanına gidelim. Bavul da gerekmiyor. Ben bir şey giymiyorum.
Bazen toplayan kişi lazanyanın tam olgunlaşmadığına karar verebilir. O zaman birkaç gün daha ağaçta bırakılıyor.
Fareler işi bitiremedi Louie.
Ha, farelerin öyle bir yanı var. Hepsi fare. Hatta fare gibi davranıyorlar. Hayır, farelere güvenemezsin. Ama sincaplar...
Kapa çeneni Louie.
Ha, çenemi kapadım.
Bu yeri kapattırmamız gerekiyor. Yoksa Bay Mama Mini çok... Hey. Dağıtım kamyonu olmadan hiçbir pizzacı uzun süre dayanamaz, değil mi? Nasıl sabote edeceğini biliyor musun?
Elbette biliyorum Robert.
Güzel, işe koyul. İşin bittiğinde 2 pizza siparişi vereceğim. <laughs>
Bu hayatımda yediğim en güzel lazanya kesinlikle. Önceki favorimden bile daha iyi. Yani Vito'nun pizza restoranındaki lazanyadan.
Benimkinden iyi mi? Benimkinden iyi mi?
Kimsenin lazanyası seninkinden iyi olamaz Vito. Ama telefona bak. Bu bir müşteri olabilir.
Müşteri mi? Öyle uzun zaman oldu ki neredeyse unutmuşum. Vito'nun yeri Vito hizmetinizdedir.
Alo. 5 pizzayı ne kadar çabuk yapabilirsiniz?
5 pizzayı ne kadar mı çabuk yaparım? Bu kadar çabuk. Nereye teslim edeyim efendim? Ha, Vito siz daha ançüezi tut diyemeden orada olacak. Evet, geliyorum.
Yolda Vito'ya eşlik mi etmek istiyorsun kedicik?
Neden olmasın? Öğleden sonra sıcak mozzarella'nın kokusuna bayılırım.
Çabuk ol, kazayı kendi gözlerimle görmek istiyorum.
Ha, ağaçta yetişen lazanya ha? Hayatımda duyduğum en saçma şey bu.
Ama gördün işte, televizyonda gösterdiler ve televizyonda hiçbir konuda yalan söylemezler. Bir şey satmıyorlarsa ya da bir şeye aday değillerse. Hadi sen lazanya ağacına inanıyorsun değil mi? Ama televizyonda gösterdiler. Televizyon söylüyorsa doğru olmalı.
Bir şekilde İtalya'ya gitmeliyim. O inanılmaz lazanya ağacını kendi gözlerimle görmeliyim.
Lazanya ağacı. Hayatımda duyduğum en güzel şey.
Ah! Ya olamaz. Frenler çalışmıyor.
Frenler çalışmıyormuş. Bu hayatımda duyduğum en... Hı? <laughs> Frenler çalışmıyormuş.
Oh! Ah!
Kamyonunu mahvedeceğiz ve müşteri bulsa bile teslimat yapamayacak. Böylece iflas edecek ve Mama Mini onun dükkanını...
Kapa çeneni Louie.
Kapadım çenemi.
Hemen önümüzdeler.
Kedicik söyle, ne yapmalıyım?
Yumuşak ve ucuz bir şeye çarpmaya çalış. Ah, umarım her ucuz araba takibi sahnesinde olduğu gibi gidip bir meyve tezgahına filan çarpmayız. Olamaz. Arabanın meyve tezgahına çarptığı ucuz araba takibi sahnelerinden biri bu.
Vay canına! Bunun şu arabanın meyve tezgahına çarptığı ucuz araba takibi sahnelerinden biri olmasından korkuyordum. Bunun şu arabanın meyve tezgahına çarptığı ucuz araba takibi sahnelerinden biri olduğunu biliyordum. 51 etti.
Garfield, durumu kurtarmak için bir şeyler yap.
He? Tamam. Çarparsak bütün bu pizzanın ziyan olmasını istemez, öyle değil mi?
Çarpışmamızı engelleyecek bir şey yap demek istedim.
Aa, evet, bu iyi bir fikir olabilir. Sanırım. Evet, madem elden bir şey gelmiyor, peki el freni denen şeyi kullanmaya ne dersin?
Ha, evet, <laughs> o da var tabii.
Louie, dikkat et.
Göremiyorum. Ön cam tamamen meyve kokteyliyle kaplı.
Aferin. Peynir yerine kullandığınız o suni şeyi çok beğendim.
Bagetleri köpükten yapıyoruz efendim. Ve makarna için tabii ki bitki sapı kaynatıyorum.
Ya dediğim gibi ön camın her yeri meyve kokteyliyle kaplıydı ve muzlar havada uçuşuyordu. Kapadım çenemi.
Ha, 83. kez söylüyorum, hayır, İtalya'ya gitmiyoruz.
Ama lazanya ağacı, lazanya ağacını bulmam gerek.
İyi geceler Garfield.
Sen lazanya ağacını bulmak istiyorsun, öyle değil mi Odie? Ah.
Gerçek olduğuna inanmıyor.
Ama sen inanıyorsun Squeak.
Ama ben fareyim. Biz peynirle ilgili her şeye inanırız.
Eddie Gormand olmak istediğim yerden canlı yayın yapıyor.
Buranın başlıca lazanya çiftçisiyle konuşuyorum. Nunzio Cappelletti. Lazanya çiftçiliğinin en zor kısmı nedir Nunzio acaba?
Şöyle söyleyeyim ki ricotta peynirini sulamak diyebilirim. Lazanya ağacı olmasını istiyorsanız hep nemli kalmalı.
En azından Mama Mini bizi kovmadı.
Vito'nun yerini yakında kapattıramazsak kovacak ama. Şimdi de lazanya ağacı denen bir şeyi araştırmamızı istiyor bizden. Ha, bakalım neyin peşindeler.
Ama gidip lazanya ağacını bulmaya çalışmalıyım.
Ama gerçek olamaz. Ve gerçek olsa bile İtalya'nın neresinde olduğunu bilmiyorsun. İtalya çok büyük bir ülke.
Benimkinden daha iyi bir lazanya varsa bulup sırrını öğrenmem gerek.
Peki ya domatese ne diyorsun? Ağaçta güneşte kurumuş şekilde mi çıkıyorlar Nunzio?
Nunzio mu?
Ağaç bir şekilde domates sosu üretiyor. Sonra sanırım güneş onu kurutuyor.
Angelica, bu Nunzio. Beş para etmez sahtekar kuzenim Nunzio. Şimdi lazanya ağacını nerede bulabileceğimi biliyorum. Sabah erkenden beni havaalanına götüreceksin. Oraya gidip lazanya ağacını bulacağım. Bundan <laughs> eminim.
Ha. Ben de hemen arkasında olacağımıza eminim.
Yarın tekrar karşınızda olacağım ve ertesi gün ve ertesi günde bu muhteşem bitkiyi anlatmaya devam edeceğim. Şimdilik hoşça kalın.
Hey Garfield, lazanya ağacı bulacak olsan söyleyeceğin ilk şey ne olurdu?
Söyleyeceğim ilk şey. Orada olduğumu, lazanya ağacının önünde olduğumu hayal ediyorum. Etrafım büyümüş lazanya ağaçlarıyla sarılı.
Burası cennete benzer, manzara için değil bu. Ne pahasına olursa gelenler kavuşur hayallerine.
Bella bella Italia, bella bella.
İtalya diyar diyar, güzel giyinir kadınlar. Seveceğin çok şey var, bir sürü de müze var. İnsanlar hep selamlar, samimi tanışmalar. Gizemlidir binalar, insanoğlunun evi, burada tarih yatar. Harcayacak vaktin varsa gel makarnanın diyarına. Dostum bir İtalya gezisi gerçekleştirir hayallerini.
Bella bella Italia, bella bella.
Ama soruma cevap vermedin. Bir lazanya ağacına rastlasan söyleyeceğin ilk şey ne olurdu?
Söyleyeceğim ilk şey... İlk şunu söylerdim bak. Düşüyor! Ama öyle bir şey olmayacak galiba. İyi geceler Squeak.
İyi geceler Garfield.
Görüşürüz aşkım. Ararım ya da mektup yazarım. Lazanya ağacını nasıl bulduğumu adım adım anlatırım sana.
Ah, geliyorum, geliyorum. Sabah bu saatinde kim olabilir? Angelica?
Senyor Arbuckle, Joel, gidecek başka kimsem yok. Senin yardımına ihtiyacım var.
Odi, bugün hiç uyanmayabilirim. Bu gezegende lazanya ağacı diye bir şey var ve ben oraya gidemeyeceğim. Dünyanın en leziz lazanyasını tadamayacağım Odi.
Çocuklar, ne gerekiyorsa bavulunuza koyun, İtalya'ya gidiyoruz.
Evet, ben hazırım. Ha, bir dakika. Biraz ağaç kesmem gerekebilir.
Devam edecek.